Evet, nereye geldik?
Bunu, bunu.
Aa, neymiş bu? Bakalım neymiş bu? Aa, çok güzelmiş.
Anne, anne. Bunu, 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 bunu.
Çok güzelmiş Ayza bu da. Bakayım alttaki nasılmış? Wow, çok güzelmiş.
Bunu.
Aa, kedili. Gördün mü? Gördün mü? Ayza bak bu da güzelmiş. Sana bundan alalım mı?
Anne, anne.
Bunlar da güzelmiş. Gel gel. Gel bir. Buna bak bir. Gel. Gel, şaşırdın mı? Alalım mı bundan?
Hı.
Tamam. İlk önce bundan alalım. Başka ne alalım? Ne alalım başka? Şu nasılmış acaba? Şu nasılmış Ayza? Hı? Güzel miymiş bu acaba?
Anne bu parti.
Beğendin mi?
Hı.
Dur bakalım nasıl kuruluyor.
Ay anne ay.
Alayım mı? İstiyor mu? İstiyorsan alacağım.
Anne bu ne bu ne? Bu
Defter mi istiyor? Neymiş o? Ah, yine ona dokunuyor Ayza. Olmaz ki o. Çıkmıyor bak, o çıkmıyor. Gel bakalım başka neler varmış. Aa, Ayza bak, trafik işaretleri de varmış burada.
Anne anne anne.
Bak, Rafadan Tayfa da varmış.
Bu ne bu ne?
Bak bunu alalım. Bunu kesin alalım. Tamam mı?
Bu.
Dikkat et, dur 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 düşmesin. Bu neymiş bakayım bir. Hmm. Kalsın bence, bak bu daha güzel Ayza. Daha güzel değil mi? Gel, gel şu tarafa bir gidelim gel. Şu tarafa bakalım neler varmış.
E.
Hı. Sıra bunlara mı geldi?
Bu ne?
Hayır, balonlarımız bir sürü var evde. Bir tane tek al o zaman.
Bu ne? Ah, bu taşın. Bu ne?
Hangisi? Beyaz mı alacağım? Tamam, o zaman siyah olanı bırakalım. Tamam mı?
Hı.
Hı. Siyah olanı bıraktık. Başka?
Hangisini aldın? Hangi rengi aldın?
Bu.
Rengini söyle. Bu hangi renk? Bu hangi renk? Hı?
E.
Söyle hadi.
Pepe.
Pepe, evet. Doğru bildin. Onun için alıyorum sana.
Ay bak bak bak.
Ne varmış anneciğim? Kızım bunlar güzel değil. Ben sevmiyorum bunları.
Anne.
Bunlar güzel değil.
Anne.
Tut şunu.
Anne.
Hı.
Bu ne?
Hayır, siyahı güzel değil. Beyaz alalım. Beyaz almışsın. Tamam, o zaman beyazı bırakıyorum. Hı. Güzelce yerine bırak. Ah, beyaz olanı bak daha güzel, değil mi? Bunu da alacak mı?
He?
Bunu da alacak mı? Alacak mı bunu da?
He.
Tamam. Gel bakalım oyuncaklara. Tekrar bir oyuncaklara bakalım. Hmm, bunu alalım. Bu neymiş Ayza?
Anne, anne, anne. Buna, buna. Anne, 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 buna, buna.
Bu ne?
Buna.
He, gel bir şu tarafa da bakalım. Ay, arabam düştü.
Anne, anne.
Gel bir şu tarafa da bakalım ne varmış. Ne varmış? Dikkat et, yavaş. Dur bir bakayım. Dur, gitme gitme. Bekle. Hmm, bunlar güzel değilmiş. Gel bakalım başka ne varmış? Ne varmış başka? Dur dur dur. Bu tarafta bir şey yok. Gel. Gel yine oyuncaklara bakalım. Gel. Sepete alalım. Sepete koyalım mı? Sen de çıkacak mısın sepete? Oturacak mısın sepette? Hı. Oturacak mısın sen de?
Abu şişi baba.
Oturmayacak. Ha, araba süreceğim. Tamam. Gel bakayım.
Anne, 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 şişi.
Gel gel gel. Şunu da koyalım.
Anne.
Şunu da alalım. Hı. Al onu da. Aferin kızıma. Yavaş koy. Başka?
Eh.
Burada ne varmış?
Ah, bu ne?
Hmm, bunlar da varmış. Hayır, onu alamayız. Bunu alamayız. Hayır, bunu almıyoruz. Onu aldık. Dur bakayım başka ne alalım?
Bu.
Şunu mu alalım?
Bu.
Bu ne? Güzel değil.
Eh.
Tamam. Tamam, tamam koy.
Eh. Anne başka?
Başka? Ayza başka ne alalım?
Ah, bu ne?
Bunlar güzel değil ki. Hı hı. Güzel değil.
Eh.
Tamam ama iki tane var. Dur bir tanesini tek bırak. Bak iki tane var. Bunlar olmuyormuş. Kızım onlar olmaz ki ama.
Eh.
Tamam gel bu tarafa gidelim. Hadi sür arabanı. Sür.
Anne başka?
Başka. Sen söyle başka.
Anne.
Balon almıştın ama. Balon almıştın.
Bunu aldım.
Tamam, balon almıştın. Hmm, başka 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 başka. Çikolata alalım Ayza.
He?
Çikolata alalım mı?
Ne?
Çikolata istiyor musun? Hangi çikolatayı istiyor?
Ee, ne?
Ama aldın onları. Almamış mıydın? Almışsın bak, pembe olanını almıştım. Bak burada.
Mun. Ee, anne.
Ne oldu?
Açayım bunu.
Tamam, onu da at. Bir sürü şey attım. Hmm, şapkanı düzeltelim. Tekrar mı pembe alacağım? Hayır ama iki tane pembe oldu. Bak. İki tane pembe olmuş anneciğim, olmaz ki.
Anne. Hı?
Bak bir bana. İki tane pembe olmuş.
Hı?
İki tane pembe oldu.
Ben ne bunu?
Evet, bunların hepsini sen aldın.
Ha?
Hepsini sen almışsın.
Hı?
Hı? Sen almışsın hepsini.
Anne ne oldu?
Çok almışsın.
Aa.
Ay ya.
Ben nerede bunu?
Evet, sen aldın. Sen aldın bunların hepsini.
Bana bana işte bunu.
Çok almışsın değil mi? Hadi bir tanesini bırakalım.
Ah ah ah.
Tamam. Tek bir tanesi kalsın. Birini bırakman lazım ama.
Ee, bak anne bak.
Birini bırakmamız lazım. Aa, ne güzel ses çıkarıyor. Çok güzel ses çıkarıyor değil mi? <laughs> Çok güzel ses çıkardı. Ay, o da güzel ses çıkarıyormuş.
Bu ne? Wow.
Wow, neymiş anneciğim?
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Yumurta kızım. Sürpriz yumurta o da.
Bu ne?
Hmm.
Bu ne? Bu ne?
Bir sürü şey aldın ama.
Ha?
Bir sürü şey aldın.
Ha?
Bir sürü aldın.
Ha, bu ne bu ne?
Hadi gel gidelim, yeter. Yeter. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz, yeter, tamam. Hayır hayır, hepsini alamayız. Hayır, hepsini alamayız.
Bak bak ben ne aldım bunu?
Tamam. Evet, hadi gidelim.